Babatorik.
Herkese merhabalar. İtalya Serie A otuz üçüncü hafta mücadelesinde Genoa Siena'yı ağırlayacak. Ee, Genoa şu an ligde on yedinci sırada, düşme tehlikesi gerçekten hisseden bir ekip. Ee, son haftalarda gerçekten çok kötü bir performans sergiliyor. dokuz haftadır galip gelemiyor Genoa. Ee, zaten en iyi oynadıkları maçta da hani biraz hakem hatalarıyla beş dört bir Inter mağlubiyeti oldu. Ee, özellikle son haftaya baktığımız zaman e, kendi sahalarında Cesena gibi hani ligde artık hiçbir şansı olmayan bir takımı da yenememeleri takımda büyük bir sorun olduğunu gösteriyor bize. E, gerçekten hani takım hem konsantre değil hem de e, bir türlü hani istediği futbolu sergilemiyor. Yani kötü futbol oynuyor gerçekten Genoa. E, rakibe bakacak olursak Siena'da hani ligde ikinci yarıda iyi bir performans göstermişti ama hep inişli çıkışlı performanstı bunlar. E, bir iki hafta kazanıyor, sonraki hafta sürpriz bir e, şekilde kaybediyor gibi yani inişli çıkışlı bir performans sergiliyor Siena. E, son hafta işte Inter karşısında iyi direndiler aslında. Maç bir birdi ama son e, on beş dakikada yediği golle iki birlik bir mağlubiyet oldu. E, hani Siena'nın da zaten biraz daha rahat olma, rahat gözüken bir ekip şu an ligde. E, daha doğrusu Genoa'ya göre ama daha ligde altı hafta var ve ne olacağı belli olmayabilir. E, ben bu maçta hani bu maçı oynamak isteyenlere, bu maçı bahis yapmak isteyenlere ö-, önerim e, Genoa galibiyeti olacak yine de. Çünkü Genoa'nın artık bir galibiyet alması gerekiyor. Çünkü dokuz haftaları kazanamayan, kazanamayan bir ekip ve artık daha konsantre, daha iyi bir e, takım olacağını düşünüyorum sahada. O yüzden de sizlere bu maçtaki önerim Genoa olacak ama çok da güvenilir bir maç olarak görmüyorum. Alternatif seçenek olarak sizlere biraz daha gollü e, karşılaşma çıkarabilecek iki takım geliyor bunlar. Zaten Genoa Lig'de çok gol yiyen bir ekip. O yüzden de üst tercihinde alternatif seçenek, seçenek olarak sizlere öneriyorum.
Babatorik.